Kanalıma hoş geldiniz. Konumuz 12. sınıf sonuç yayınları matematik fasikülleri türevin geometrik yorumu. Fx fonksiyonunun x eşittir a noktasındaki eğimi nasıl bulurum eğimi? Türevini alırım. X yerine a yazarsam fx fonksiyonunun a noktasındaki teğetinin eğimini bulurum. Grafik verilmişse tanjant alfa eğimdir. Eğrisinin x eşittir 1 absisli noktasındaki teğetinin eğimi kaçtır diye sormuş. Hemen fx fonksiyonunun türevini alırım. X küpün türevi 3x kare, eksi 2x karenin türevi eksi 4x, 1'in türevi 0. Burada x yerine 1 yazarsam f türev 1, 3 çarpı 1'in karesi eksi 4 çarpı 1, bu da eşittir eksi 1. İşte f türev 1 f fonksiyonunun x eşittir 1 absisli noktasındaki teğetinin eğimidir. Ne yaptım? Fx fonksiyonunun türevini aldım. X gördüğüm yere 1 yazdığımda fx fonksiyonunun 1 noktasındaki teğetinin eğimini bulmuş oldum. Teğetin denklemi istendiğine göre teğetin eğimi lazım. F fonksiyonunun türevini aldığımızda fx fonksiyonunun türevini bulduğumuzda x karenin türevi 2x, eksi 3x'in türevi eksi 3. İşte x gördüğüm yere 1 yazdığım an neyi bulurum ben? Fx fonksiyonunun 1 noktasındaki teğetinin eğimini bulurum. Buradan teğetin eğimi eksi 1'miş. Teğetin geçtiği nokta 1'e 2. Doğrunun denklemi formülünden y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 formülünde analitik geometri görmüştük. X1 1, y1 2. Bunları x1 yerine 1 yazıyorum. Y1 yerine 2 yazıyorum. Eğimi de eksi 1 bulmuştuk. Buradan y eksi 2 eşittir eksi 1 çarpı x eksi 1. Eksi 1 dağıtırsam y eksi 2 eşittir eksi x artı 1.
Eksi 2'yi de sağ tarafa attığımda eksi 2 sağ tarafa artı 2 olarak geçer. Buradan y eşittir eksi x artı 3 denklemini elde etmiş oluruz. X eşittir 1 absisli noktasından çizilen teğetin x ekseni ile pozitif yönde yapmış olduğu açı 135 derece olduğuna göre n kaçtır diye sormuş. Fx fonksiyonunun bir noktasındaki türevi fx fonksiyonunun bir noktasından çizilen teğetinin eğimidir. O da neydi? O teğetin x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açının tanjantıydı. Yani tanjant alfa eğimdi. O halde tanjant 135 bir noktasından çizilen teğetinin eğimidir. Yani bir noktasındaki türevidir. Tanjant 135 eksi 1'e eşit. O halde bir noktasındaki türev eksi 1'e eşittir. Fx fonksiyonunun türevini alıyorum. X karenin türevi 2x. Eksi nx'in türevi eksi n. 1'in türevi 0. Buradan x gördüğüm yere 1 yazarsam neyi bulurum? F türev 1'i bulurum. 2 kere 1 2 eksi n. O da neye eşit? Eksi 1'e eşit. Eksi n'i sağ tarafa, eksi 1'i sol tarafa atarsam bunlar işaret değiştirerek geçerler. Buradan ne olur? N eşittir 3 sonucu bulunur. Parabolümüzü önce bir çizelim şöyle bir parabol. Bu parabol eğrisinin y eşittir 2x eksi 1 doğrusuna paralel olan teğetinin denklemini bulunuz. Doğrumuzda ne olsun? Mavi ile çizmiş olduğumuz bir doğru olsun. Bu doğruya yani y eşittir 2x eksi 1'e paralel olan parabola bir teğet çiziyorum. Bu teğetimiz de ne olsun? Yeşille çizmiş olduğumuz doğru olsun. Bu yeşil doğruyla mavi doğru birbirine paralelmiş. Vermiş zaten. O halde mavi doğrunun eğimiyle yeşil doğrunun eğimi aynıdır. Mavi doğrunun eğimi y eşittir 2x eksi 1'in eğimi şu x'in çarpanı 2 idi. Mavinin eğimi 2. O halde yeşilin de eğimi ne olacak? 2 olacak. Çünkü bu doğrular birbirine paralel olduğu için paralel doğruların eğimleri birbirine eşittir. O halde parabolümüzün teğetinin eğimi 2'ymiş. Biz parabolün teğetinin eğimini nasıl buluyorduk? Eğrimizin, parabolümüzün türevini alırsam Eksi x karenin türevi eksi 2x. 2x'in türevi 2. İşte bu türev yeşil ile çizmiş olduğumuz teğetin eğimidir. Eksi 2x artı 2. O da 2'ymiş zaten. Buradan eksi 2x eşittir 2 sağ tarafa eksi 2 olarak geçer. Oradan ne olur? 2'den 2 çıkarsa 0 olur. Her iki tarafı eksi 2'ye bölersem x ne olur? 0 olur. Demek ki parabolün teğet noktasının apsisi 0'mış. O halde bu 0'ı parabolde yerine yazarsam, çünkü bu 0 parabolün üzerinde olduğuna göre parabolü sağlamak zorunda. O halde parabolde x gördüğüm yere 0 yazdığımda neyi bulurum? Ordinatı bulurum. O halde 0'ın karesi çarpı eksi 0. 2 kere 0 0. Buradan ne oldu? Y değeri 1 oldu. Demek ki parabolün teğet noktasının ordinatı 1'miş. Bizden yeşil olan teğet doğrusunun denklemi isteniyor. Denklem formülümüz neydi? Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1'di. O halde x1 gördüğüm yere 0, y1 gördüğüm yere 1, eğim gördüğüm yere 2 yazarsam eğim yerine 2, x1 yerine 0, y1 yerine 1 yazarsam neyi bulurum? Teğet doğrusunun denklemini bulurum. Buradan y eksi 1 eşittir 2 çarpı x eksi 0 x eksi 1 sağ tarafa artı 1 olarak geçer. Buradan ne olur? 2x artı 1 olur. Yani y eşittir 2x artı 1 yeşil ile çizmiş olduğum teğet denklemidir. Şu fonksiyonun türevinde x gördüğüm yere 2 yazarsam neyi bulurum? 2 noktasındaki f fonksiyonunun teğetinin eğimini bulurum. O teğet y eşittir x eksi 3 doğrusuna paralel olduğuna göre o teğetin eğimi ile y eşittir x eksi 3 doğrusunun eğimleri aynıdır. Y eşittir x eksi 3 doğrusunun eğimi şu x'in çarpanı olan 1'dir. O halde bunun eğimi 1 olduğuna göre buna paralel olan teğetin eğimi de 1'dir. Şimdi fx fonksiyonunun türevini buluyorum. 2 başa düştü, 2 bir eksildi.
Eksi ax'in türevi eksi a, 1'in türevi 0. İkiler sadeleşti. Buradan f'nin türevi x ne oldu? X eksi a oldu. F'nin türevi 2 1'e eşit. O halde x gördüğüm yere 2 yazarsam neyi bulurum ben? F'nin türevi 2'yi bulurum. O da 2 eksi a. O da neye eşit? 1'e eşit. Buradan a ne olur? A buradan 1 olarak bulunur. Fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolü x eksenini kesmiyorsa ve orijinden çizilen teğetler birbirine dik ise delta eksi 1 eşit. X eksenini kesiyorsa kestiği noktadan çizilen teğetler birbirine dik ise delta eşittir 1. Örneğimize bakalım. C noktasından parabole çizilen teğetler dik ise C eşittir soru işareti demiş. Burada parabolümüzü C birim aşağıya kaydırırsam ne olur? C orijinde olur. Yani şu özelliği ne yapabilirim? Uygulayabilirim. Parabolümüzü C birim aşağı kaydırmak demek 2x kare artı 3'e C'yi çıkartıyor demektir. Parabolü C birim aşağı kaydırdığımızda buradaki C ne oldu? Orijine geldi ve şu özelliği uygulayabileceğiz. Yani parabole C birim aşağıya kaydırdığımız için parabolden ne yapıyoruz? C'yi çıkartıyoruz. İşte bu özelliğe göre bu ifadenin deltası eksi 1'e eşit olmak zorunda. Delta eşittir eksi 1. Delta bekar eksi 4 aç eşittir eksi 1. B dediğim 0. A dediğim x karenin çarpanı. C dediğim sabit 3 eksi c. Eksi 8 çarpı 3 eksi 24. Eksi 8 çarpı eksi 8c artı 8c eşittir eksi 1. Eksi 24 karşı tarafa artı 24 olarak geçer. 8c eşittir 24 eksi 1 daha 23. Her iki tarafı 8'e böldüğümde buradan c ne olur? 23 bölü 8 olarak bulunur. Eğrimizi şöyle çizelim. Diyor ki bu fx eşittir x küp eksi 1 eğrisine üzerindeki x eşittir eksi 1 apsisli noktasından çizilen teğet. Hemen teğetimizi çizelim.
Bu teğet ne yapmış? Eğriyi başka bir nokta kesmiş. Şu kestiği noktaya da A diyelim. Eğrimizin x eşittir eksi 1 apsisli noktasından çizilen teğet dediğine göre buraya da ne diyelim biz? Eksi 1 diyelim. Apsis eksi 1. O noktanın ordinatını bulmak için eksi 1 apsisli bu noktamız fx fonksiyonunun üzerinde olduğuna göre bu fonksiyonu sağlamak zorunda. Yani x yerine eksi 1 yazdığımda şu noktanın ordinatını bulabilirim ben. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Buradan ne oldu? F eksi 1, eksi 1'in küpü eksi 1 ne oldu? Eksi 2 oldu. Demek ki teğet olan bu noktanın apsisi eksi 1 iken ordinatı da eksi 2'ymiş. Ben mavi ile çizmiş olduğum doğrunun, yani eğriye teğet olan bu doğrunun eğimini bulabilirim. Fx fonksiyonunun eksi 1 noktasındaki türevi eksi 1 noktasındaki şu teğetinin eğimidir. Yani mavi doğrunun eğimidir. O halde ne yapıyorum ben? Fx fonksiyonunun türevini alıyorum. X küpün türevi 3x kare. Eksi 1'in türevi 0. X gördüğüm yere eksi 1 yazarsam buradan f türev eksi 1 3 çarpı eksi 1'in karesi eksi 1'in karesi 1, 1 çarpı 3 3. Bu da neye eşittir? Teğetin eğimidir. Yani mavi ile çizmiş olduğum doğrunun eğimidir. Ne yapalım? Mavi ile çizmiş olduğumuz doğrunun eğimi belli. Geçtiği nokta belli. O halde doğru denkleminden y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1 formülünde x1 gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Y1 gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Eğim yerine de 3 yazıyorum. Buradan y eksi ile eksi 2'nin çarpımı artı 2 eşittir 3 çarpı eksi ile eksi 1'in çarpımı artı 1 x artı 1. 3'ü dağıttığımda buradan y artı 2 eşittir 3 kere x 3x 3 kere 1 3 2 sağ tarafa eksi 2 olarak geçti. Buradan da y eşittir 3'ten 2 çıktı 1. 3x artı 1 olarak mavi doğrunun, yani teğet doğrusunun denklemini ne yaptık? Elde ettik. Eğri ile şu doğrunun, artık doğrunun denklemini yazdık. Yani fx X küp eksi 1 eğrisi ile y eşittir 3x artı 1 doğrusunu ortak çözersem, yani bunları birbirine eşitlersem, bu doğru ile teğet doğrusu ile fx fonksiyonunun kesişim noktası A'yı bulurum. O halde x küp eksi 1 kesim noktalarını bulmak demek, o eğri ile doğruyu birbirine eşitlemek demektir. Bu eşitliği sağlayan x değeri nedir? X yerine 2 yazarsam 2'nin kübü 8, 8'den 1 çıktı 7. 2 kere 3 6, 6 1 daha 7. Yani x eşittir 2. Demek ki A noktasının apsisiymiş. Bu 2'yi bu denklemde veya burada yerine yazarsam y'yi bulurum. O halde y eşittir 3x artı 1 denkleminde x gördüğüm yere 2 yazarsam, çünkü bu 2 hem teğet doğrusunun hem de eğrinin üzerinde. O halde x gördüğüm yere 2 yazdığımda y eşittir 3 çarpı 2 bir daha 7. Demek ki A noktasının ordinatı 7'ymiş. Demek ki istenilen noktamız 2'ye 7'ymiş. Hemen eğrimizi temsili olarak çizersek y eşittir fx, o da eşittir x küp eksi ax kare artı 3x artı b eğrisi, x eşittir eksi 1 apsisli noktasında y eşittir 1 doğrusuna teğet. O halde x eşittir eksi 1 apsisli noktadan ne yapıyorum? Y eşittir 1 doğrusunu çiziyorum. Bu y eşittir 1 doğrusu neymiş demek ki? Eğrimize eksi 1 noktasında teğetmiş. Burada y eşittir 1 şöyle x ekseni üzerinde, x, y koordinat ekseni üzerinde y eşittir 1 doğrusu burasıdır. Y eşittir 1 doğrusunun x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açı sıfırdır. Yani tanjant 0, y eşittir 1 doğrusunun eğimidir. O da 0. Demek ki eğriye eksi 1 noktasından çizilen teğetin eğimi 0. O halde biz fx fonksiyonunun bir noktadaki teğetinin eğimini bulurken fx fonksiyonunun türevini alıyorduk.
X gördüğümüz yere eksi 1 yazdığımızda f türev eksi 1, eksi 1 noktasındaki teğetinin eğimiydi. Demek ki f türev eksi 1 sıfıra eşit. O halde fx fonksiyonunun türevini aldığımızda alalım. X küpün türevi 3x kare eksi ax karenin türevi eksi 2ax, 3x'in türevi 3, b'nin türevi 0. Burada x gördüğümüz yere eksi 1 yazdığımızda f türev eksi 1'i bulurum. Buradan da f türev eksi 1 eşittir. Eksi 1'in karesi 1, 1 çarpı 3, 3. Eksi 1 ile eksi 2a'nın çarpımı 2a artı 3. F türev eksi 1 neye eşitti? 0'a. O halde bunu 0'a eşitliyorum. Buradan a ne oldu? A eksi 3 oldu. A'yı bulduk. Eksi 3. Şimdi B'yi bulmalıyım. Eksi 1 noktasından çizilen teğet y eşittir 1 doğrusu olduğuna göre eksi 1 noktasının ordinatı ne olur? Y eşittir 1 olur. Demek ki fx fonksiyonu eksi 1, 1 noktasından geçiyor. O halde y eşittir x küp eksi ax kare artı 3x artı b eğrisi eksi 1, 1 noktasından geçtiği için eksi 1, 1 noktası y eşittir fx eğrisini sağlamak zorunda. Yani x yerine eksi 1, y yerine 1 yazıyorum. A'yı da eksi 3 olarak bulmuştuk. Evet, y yerine 1 yazdım. X yerine eksi 1 yazıyorum. A yerine eksi 3 yazıyorum. Buradan işlemleri yaparsam 1 eşittir eksi 1'in küpü eksi 1 artı 3 artı 3 eksi 1'in karesi 1, 1 çarpı 3 3. 3 ile eksi 1'in çarpımı eksi 3 artı b. 3'ler gider. Buradan b ne olur? B 2 olur. B gördüğüm yere 2 yazarsam eksi 3 ile 2'nin çarpımı eksi 6 olarak elde edilir. Eksi 1 y noktasından çizilen teğetin eğimi sorulmakta. Fx eğrisinin eksi 1 noktasından çizilen teğetin eğimi eksi 1 noktasında türevidir. Grafik verildiğinde ise tanjant alfadır. Yani eksi 1 noktasındaki şu teğetin eğimini bulurken ne yapıyorum? Bu teğet doğrusunun x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açı 135.
İşte bu 135'in tanjantı eksi 1 y noktasından çizilen teğetin eğimini verir. O da ne eşittir? Eksi 1'dir. O da nedir? F türev eksi 1, eksi 1 noktasından çizilen teğetin eğimi, o da eksi 1 olarak bulunur. Tanjant 135. Teğet doğrusunun eğimini bulurken soldan sağa doğrumuz aşağı gidiyorsa eğim negatif, soldan sağa doğrumuz yukarı gidiyorsa eğim pozitif. Pozitif yönde yapmış olduğu açının tanjantı. A noktası fx fonksiyonunun üzerinde olduğuna göre fx fonksiyonunda sağlamak zorunda. Yani burası 1, burası 2. Fx fonksiyonunda 1 2'ye gitmiş, f1 2'ye eşit. 1 noktasındaki türev eğrinin 1 noktasındaki teğetinin eğimidir. O da neye eşittir? Şu teğetin pozitif yönde yapmış olduğu açının tanjantıdır. Alfanın tanjantı. Şu üçgene bakalım. Bu üçgene baktığımızda şu uzunluk 3'tür. Bu uzunluk da 2. Karşının komşuya oranından 2 bölü 3'tür. Teğet doğrusu soldan sağa doğru aşağı doğru gittiği için nedir? Negatiftir. Veya alfa geniş açı olduğundan dolayı tanjant alfa eksi 2 bölü 3 olarak bulunur. Bunlar lazım olacak. Bizden g türev 1'i istiyor. O halde şu gx fonksiyonunun türevini alalım. Fx bölü x var. Yani bölümün türevi var. Yukarıdakinin türevi çarpı aşağıdakini elleme. Aynen yaz. Eksi aşağıdakinin türevi yani x'in türevi 1. Yukarıdakini elleme aynen yaz. Bölü aşağıdakinin karesi. Ve 3'ün türevi zaten 0, sabit sayı olduğu için 0 yazmaya gerek yok. G'nin türevi 1 istendiğine göre x gördüğüm yere 1 yazıyorum.
Buradan g'nin türevi 1, f'nin türevi 1 çarpı 1 eksi f1 bölü 1'in karesi 1. F'nin türevi 1'i eksi 2 bölü 3 olarak bulmuştuk. F'nin türevi 1 yerine eksi 2 bölü 3. F1 yerine de 2 yazıyoruz. Buradan ne oldu? G'nin türevi 1 eşittir eksi 2 bölü 3 eksi 2 bölü 1. Buradan da payda eşitlersem ne oldu? Eksi 8 bölü 3 sonucunu buluruz. Y eşittir F bileşke G x'in türevini nasıl bulmuştuk? Y eşittir F gx yazmıştık. Gx'e çocuk demiştik. F'e anası. Anasının türevi çocuğa dokunma, çocuğun türevi demiştik. Bizden F bileşke G türev eksi 1 istenmekte. O halde biz F bileşke G türev x'i nasıl yazdık? F'nin türevi gx çarpı g'nin türevi x olarak yazdık. X gördüğümüz yerde burada eksi 1 yazdığımızda bizden istenen sonucu buluruz. Yani F bileşke G türev eksi 1 eşittir F'nin türevi G eksi 1 çarpı G'nin türevi eksi 1. Bize G eksi 1 lazım önce. Hemen Gx fonksiyonunu bulduk. X ekseni üzerinde eksi 1'i buldum. Yukarı mı gitmeliyim, aşağı mı gitmeliyim? Aşağıda bir şey yok. Yukarıya gidiyorum. Yukarıya gittiğimde Gx fonksiyonunu buldum. Gx fonksiyonuna geldiğimde y'ye dönüyorum. Eksi 1 nereye gitmiş? 2 bölü 3'e gitmiş. Demek ki g eksi 1 neye eşit? 2 bölü 3. G eksi 1 yerine 2 bölü 3'ü yazdım. Ne oldu işlemimiz? F'nin türevi 2 bölü 3 çarpı g'nin türevi eksi 1. G'nin türevi eksi 1'i bulmalıyım. G'nin türevi eksi 1 demek gx fonksiyonuna x eşittir eksi 1'de çizilen teğetin eğimi demek. Yani D doğrusunun eğimini bulursam ben hemen şu üçgene odaklanıyorum.
D doğrusunun x ekseniyle saatin dönme yönüne ters yönde yapmış olduğu açı alfa. Bu alfanın tanjantı g türev eksi 1'dir. O halde karşı 2 bölü 3, komşu eksi 3 ile eksi 1 arasında 2 var. O halde karşı 2 bölü 3, komşu 2. 2 bölü 3'ün 2'ye bölümü nedir? 1 bölü 3'tür. Alfa dar açı olduğundan dolayı alfanın tanjantı nedir? Pozitiftir. Veya D doğrusu soldan sağa doğru yukarı doğru gittiği için yukarı doğru gidiyor bakın. O halde eğim pozitiftir. O halde g'nin türevi eksi 1, 1 bölü 3 yani eksi 1 noktasında gx fonksiyonuna çizilen teğetin eğimi 1 bölü 3 olduğundan hemen buraya ne yazdım? 1 bölü 3 yazdım. F'nin türevi 2 bölü 3. Fx fonksiyonuna 2 bölü 3 noktasından çizilen teğetin eğimi f türev 2 bölü 3'tür. Zaten D doğrusunun yani teğetin eğimini 1 bölü 3 olarak bulmuştuk. Bir daha bulmaya gerek yok. 1 bölü 3 ile 1 bölü 3'ün çarpımı 1 bölü 9 olarak sonuç bulunur.